Merhaba arkadaşlar. Bugün un kurabiyesi yapalım. Çok az bir malzemeyle bir paket vanilya, iki su bardağı ayçiçek yağı, altı yemek kaşığı pudra şekeri, aldığı kadar un. Güzelce karıştıralım. Evet, hamurumuz oldu. Çok yoğurdum yalnız. İçine kaynaşması gerekiyor. Hamurdan bir parça koparıp rulo yapalım. İyice sıkıştıralım rulo yaparken. Çünkü sonra dağılıyor. Çatalla şekil verdikten sonra yan yan kesip tepsiye alalım.
Hamur kesme aparatımız çok yardımcı oldu. Hiç yerinden alırken hamur kesme aparatıyla alırsak daha iyi olur. Çünkü çabuk dağılan bir hamur. Evet, önceden ısıtılmış fırına iki yüz derecede pişirelim. Evet, kurabiyelerimiz pişti. Üzerine de pudra şekeri serpelim. Ve soğuduktan sonra tepsiden alalım. Çünkü hemen kırılmayı seviyorlar. Soğuduktan sonra kırılmıyor. Deneyen herkese afiyet olsun. Videomu buraya kadar seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmadıysanız abone ol- olalım lütfen. Teşekkür ederim. Evet, soğuduktan sonra servis tabağına alalım. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Evet, çok nefis görünüyor.